Muhsin Yazıcıoğlu'nun eksikliği siyasette kendini hep hissettirdi. Kendi siyasi çizgisinin dışındaki seçmen kitlesinin de gönlünde yer edinmişti. Geleceği parlak bir lider adayıydı. O dönem Erdoğan'a karşı yaptığı sert muhalefetle de dikkat çekiyordu.
Bu vatan topraklarında kimseye hayaller kurdurmayız. Bunu önlemenin tek yolu da birinci adımı bu işbirlikçi A K P iktidarını iş başından indirmekle başlayacaktır. Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası, hatta onun eş başkanı olduğunu söyleyen Sayın Başbakan asla bu düşüncesiyle Cumhurbaşkanı olamaz. Yolsuzluk iddiaları hortumculuk dönemlerine rahmet okutacak hale geldi. Başbakan ve belediyeden getirdiği üç beş adamının dışında neler olduğunu, neler döndüğünü bilen yok. Bu ülkede dürüstlük başa bela ama benim için dürüstlük başımın belası değil, başımın tacı ve şerefimdir.
Aslında Erdoğan A K P'yi kurarken Muhsin Yazıcıoğlu'nun kapısını da çalmıştı birlikte siyaset yapmak için. Yazıcıoğlu teklifi nazikçe reddetti. Ama ölümünden sonra dava arkadaşları Yalçın Topçu, Mustafa Destici gibi yakın mesai arkadaşları A K P saflarında siyasete katıldılar.
Türkiye'de koskoca bir aldatmaca, kandırmaca devam etmektedir.
Yıllar geçti, Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybetmesiyle ilgili deyim yerindeyse bir arpa boyu yol alınamadı. Partisinin başına geçen isimler diğer muhalefet partilerinden farklı olarak iktidarla yakın ilişkideydi. Bu durum Yazıcıoğlu ailesinin tepkisine sebep oldu. Öyle ki Yazıcıoğlu mahkemesinde ailesi şok üstüne şok yaşadı. Ailesinden önce B B P Genel Başkanı Mustafa Destici salona alındı. Bu bardağı taşıran son damla oldu.
Senin gibi çuvallar ve adi insanlar. Sensin. Senin gibi insanlar. Buradan girmeyeceksin.
İktidar on beş Temmuz sonrası benzer pek çok olay gibi Yazıcıoğlu dosyasını da aynı çuvala koyup K H K ile hukuksuz biçimde ihraç ettiği bürokratları hedef gösterdi. İktidara yakın medyanın iki bin on altı yılından sonra temcit pilavı gibi tekrarladığı iddialarsa siyasal bir propagandanın parçası olmaktan öteye geçemedi.
Bu ülkeyi yönetenler bu sistemin adalet mekanizmasını hızlı bir şekilde işletmek onların elinde. İstedikleri zaman da neler yaptıklarına gözlerimize şahit olduğumuz için demek ki bu mesele çözülmek istenmiyor ki ağırdan alıyorlar. Kardeşim demekle kardeş olunmuyor.
Seçimden seçime hatırlanan kardeşliği asla kabul etmiyorum.
Ailesi, sevenleri ve bu konuda gerçeğin peşinde koşan herkes hala bu sorulara cevaplar arıyorlar. Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği olaya ilişkin bilinen en somut gerçekse o günde bugün de ülkeyi yöneten iktidar aynı. Ama enkazın geç bulunmasından olayın belgeleriyle aydınlatılmamasına kadar iktidar siyasi sorumluluğu üzerine almıyor. Her dönem bir günah keçisi üzerinden manevra yapıyor. Yazıcıoğlu ile ilgili gerçekler ne zaman ve nasıl ortaya çıkar o pek belli değil ama onun hayatın anlamına dair şu cümleleri hep zihinlerde kalmaya devam edecek.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız.
Herkes aklını başına alsın, gideceğini bilerek, burada geçici bir görev aldığını, görev yaptığını bilerek hareket ederse ülke kazanır, kendileri de ama ülkenin sahibi gibi, devlet gibi kimse davranamaz. Ben devletim diyemez. Devletin kendisiyle özdeşleştiğini iddia edemez. Devletleşemez bireyler. Bireyler devletleşemez. Adı ne olursa olsun. Cumhurbaşkanı ne yazdı? Üzülerek ifade ediyorum. Yaptı ve düştüğü en büyük çukurlardan bir çukur da kendisini devlet sanıyor. Devlet sanıyor kendisini. Konuşmalarında, edalarında, tavırlarında, iş tutmasında mutlak anlamda bir görüyorsunuz ki bizde Türk milleti onun marabası, kendisi de ağamız, top, vatan da onun toprağı, onun tarlası. Bunu reddediyoruz. Bu bir, bu bir tükeniştir. Bu bir tükeniştir. Bir kişiyle devlet var, kişiyle devlet yok olacak değildir. O ahmaklara da buradan sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti, Türk vatanı nice nice insanların üstünde ve fevkindedir. Bir kişiyle var olup bir kişiyle yok olacak değildir Allah'ın izniyle.